Beni Kureyza Yahudileri öldürüldü, bir kısmı da sürüldü. Tüm malları, mülkleri ganimet olarak Müslümanların eline geçti. Onlar Müslümanların eline geçince Medine'de bir bolluk oluştu. Medine'de her evde yemek yenmeye, ocak tütmeye, baca yanmaya başladı. Müslümanların hayat standardı biraz biraz yükseldi ama değişmeyen bir ev vardı. O da Peygamberimizin eviydi. Hanımları Peygamber Efendimiz'e şikayette bulundular. Belki de Peygamber Efendimizin ekonomi anlayışını bir yargılamaya, sorgulamaya tabi tuttular. En iyimser ifadeyle söylüyorum, onlar bizim analarımızdır. Herhalde şöyle düşündüler. Dün peygamberin elinde avucunda eve harcayacak bir şey olmadığı için az harcıyordu. Bugün Kureyza Yahudilerinin malları Müslümanların eline geçti. Peygamberin eli avucu para gördü. Herhalde evine de biraz fazla harcama yapar diye bir şikayette bulundular, bir talepte bulundular. Dediler ki ey Allah'ın Resulü, elin alemin kadınları allı yeşilli giyinirken bizim üzerimizde doğru dürüst bir elbisemiz bile yok. Elin alemin evinde türlü türlü yemekler yenirken günler aylar geçer, bizim ocağımız tütmez, bacamız yanmaz. Yani biraz da biz hanımlarını düşünsen, az biraz da kendi evine harcama yapsan olmaz mı diye sıkıştırdılar, ağız birliği ettiler. Bu Peygamber Efendimiz'i çok üzdü. Arkasından bir ayet geldi. Ancak ondan önce şu tespiti bir yapalım. Peygamber Efendimiz elinde avucunda evine harcayacak bir şey olmadığı için az harcıyor değildi. Allah'ın Resulü'nün elinde avucunda vardı. Eğer isteseydi Peygamberimiz Uhud dağını altın yapardı, Peygamberimize takdim ederdi. Eğer Peygamber Efendimiz sahabesine emretseydi, İtalya'dan mermer getirirdi sahabe sırtında, Bohemya'dan kristal getirirdi. Allah'ın Resulüne Medine'de öyle muazzam bir köşk ve saray yaparlardı ki, yeryüzünde hiçbir kralın, hiçbir imparatorun sahip olmayacağı bir köşkü, bir saltanatı peygamberimize verirdi sahabe. Ama peygamberimizin öyle bir derdi yoktu ki. Hatice annemiz de evlendiği zaman Hatice annemiz Mekke'nin en zenginlerinden birisiydi. Trilyonluk bir kadındı. 10 yıl içinde Hatice annemizin tüm mal varlığını sıfırladı peygamberimiz. Nereye harcadı? Kafirlerin elindeki Müslüman köleleri satın aldı bir bir, onları özgürleştirdi. Mal varlığını sıfırladı ama her an Allah'ın Resulü'nün elinde avucunda vardı. Peki evine niye az harcıyordu? Ha, Allah ondan öyle bir hayat standardı istemişti ki, Medine'nin en garibanının yaşadığı hayat standardını aşma demişti. İşte Peygamber Aleyhisselam Medine'nin en fakir insanının, en gariban insanının bir hayat standardını yaşamak zorundaydı. Neden öyleydi?
Çünkü onun evine gelen Müslümanlar aşağılık duygusu yaşamamalıydı. İşte benim efendim, işte benim liderim, benim peygamberim böyle bir hayata razıysa ben fakirliğe dünden razıyım demeliydi sahabe. Kimse aşağılık duygusu yaşamamalıydı. Kimsenin gözü kamaşmamalı, kimse bir kıskançlık içine düşmemeliydi. İşte Peygamber aleyhisselam böyle bir hayat yaşamak zorundaydı. Evine az harcamak zorundaydı. Müslümanların şahsiyetlerini kazanabilmeleri için böyle yapmak zorundaydı. Ama kadınları bunu anlayamadılar. Peygamber Efendimiz'i zorladılar. Keşke diyorum şu ayetleri şu anki toplumun önüne geçen hoca efendiler, şeyhler, efendiler, üstadlar, müftüler, vaazlar, topluma din anlatanlar keşke şu gerçeği bir anlasalar. Onlar lüks bir hayat yaşayınca son model ve insanların birçoğunun ulaşamayacağı modeller arabalara binince, çocuklarına verdikleri ev harçlıkları, hanımlarına aldıkları elbiseler ve evlerinde hayat standartlarını gören, onları izleyenler ne yapıyorlar biliyor musunuz? Hanım gel, sen de çalışmak zorundasın. Efendi Hazretlerinin hayat standardına ulaşmamız için oğlum sana da iş bulalım, kızım sen de çalış diyorlar. Böylece bir aşağılık duygusu yaşıyorlar. Dünyacı kesiliyorlar. Allah korusun tamamen dünyacı bir tavrın içine giriyorlar. Keşke toplumun önüne geçen önderler şu gerçeği bir anlayabilmiş olsalardı. Peygamber Efendimiz bu konuya çok dikkat etti. Ebu Bekir Efendimiz çok dikkat etti. Onların aldığı maaş toplumun en garibanının aldığı maaşı geçmiyordu. Hazreti Ömer Efendimiz halife bir sefer dönüşünde ihtilam oldu. Üzerindeki gömleği çıkarıp yıkadı, astı, kurumasını bekliyordu. Ordunun içine, sahabenin içine çıkamıyordu. Sahabeden bir zat çadırının kenarına kadar geldi. Dedi ki ey Ömer, sahabe seni bekliyor. Ben sana bir gömlek versem o kuruyuncaya kadar şu gömleği giysen de sahabenin karşısına çıksan olmaz mı deyince vallahi olmaz dedi. Hangi birimizin iki gömleği var ki ben böyle bir şey adet haline getireyim? Eğer insanlar benim giydiğim ikinci gömleğe ulaşamayacaklarsa benim böyle bir şeyi adet haline getirmem insanları aşağılık duygusuna düşürmem demektir. Vallahi gömleğim kuruyuncaya kadar bekleyeceğim, o ikinci gömleği giymeyeceğim. Hazreti Ömer Efendimiz bu sözü söylediği zaman nasıl bir devletin reisiydi biliyor musunuz? Şu anda üstünde gezdiğiniz Türkiye'nin 30 misli büyüklüğünde bir devletin reisi. İran fetholmuş, Irak, Mısır, Suriye, Sudan, Cezayir, Tunus, Afrika, Türkiye, bütün bu ülkeler fetholmuş ve Hazreti Ömer Efendimiz şu anda Türkiye'nin 30 misli büyüklüğünde bir devletin reisi, bir değil 1000 elbise alacak gücü var ama Toplumun diğer insanların ulaşamayacağı bir hayattan uzak duruyorlardı. Bir defasında sahabenin birinin bahçesinde turfanda bir hurma oluşmuş, olmuş. Öteki bahçelerde henüz olmamış. Getiriyorlar peygamberimize, ya Resulallah şu hurmadan yer misiniz? Diğer ashabım bundan yediler mi? Hayır ya Resulallah, hurmalar oluşmadı ama filanın bahçesinde önceden oluştu. Hayır, öteki Müslümanların yemediği bir şey asla yemem dedi. Yani gerçekten bunu şu anda toplumun önüne geçenler, din anlatanlar bu gerçeği bir anlayabilselerdi. Ey Müslümanlar, eğer dünyayı, dünyanın süsünü, konforunu, zinetini istiyorsanız hadi peygamber ailesinden uzak durun. Peygamber ehli olmayın. Ehli beyitten olmayın. Peygamberden uzak olun. Yok eğer cenneti istiyorsanız, Allah'ın ve peygamberin hoşnutluğunu istiyorsanız o zaman dünyacı olmayın. Ey hanımlar, kocalarınızı güçleri olmayan noktada çok şeyler isteyip bunaltıp da dünyacı yapmayın. Ey kocalar, cenneti unutup Allah ve Resulünün hoşnutluğunu unutup gece gündüz dünyaya yönelip de ahireti unutanlardan olmayın.